sıkıntılı bir sahnemiz var mı? Hı? Bu arada beni bilenler bilir ben şarkıyla klibi aşırı bağımsız yorumlarım. Ya yani benim için şarkı ayrı bir yerdedir, klip ayrı bir yerdedir. Teşekkürler. Teşekkürler. Okey. Ekranda nasıl yoksunuz? Ha en son teksti oynadık ya ondan. Dur gel. gel. Gel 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 hele şöyle. Ha? Hoş geldiniz. Bakalım. Soracağımı, ne yaşayacağımı tenimde neyi nasıl taşıyacağımı özgür ruhlar meydan okurlar bilirim hep kime kafa tutacağımı bitmiyor bitmez mücadele bizimki bilerek kadere müdahale başka herkesin hayat şarkısı bana can bonomo sana dale dondale bu hayat sana verilen armağan Çok var yaşayan o paketi açmadan Demem o ki yani no pain no gain Kim kazanır tabi korkup kaçmayan Yavaş yavaş sessizce ince ince Bulur hak yerini günü gelince Kiminin yarası kiminin parası Oo, Bitmiyor Oo, düşününce Ayşe <laughs> dünyaya geçmeyen acı var mı hiç sonsuzum budur anlarındır değil mi yaşamak dediğin çalışmaya tabi ben sana örgat sen aristokrat yok ya haksız mıyım abi filler tepişir ezilir çimenler saymayı bilmeyen rekortmenler sabah 6'da kalkıp işe gidiyor gerçek hayattaki o süpermenler halk adamı olacaksın halk kırılır bir gün her bozulan kızı. çak tut elinden hayalinin koş run forest run açılır fark ya yenileceksin ya yeneceksin etmek hiç yok. Deneyeceksin tek bir şartla bak bu hayat yolunda kimseye boyun eğmeyeceksin. Her şeye rağmen Sebebi içimdeki de hey idi hey hey. Kalk sen ayağa haykır dünyaya geçmeyen acı var mı hiç? Söz istiyorum bu arada aslında yani klip gayet iyi. Klibe çöp yazmış ya şarkı hani okey bu arada şarkı da öyle şey değil ha hani artık o kadar aaa gibi aa, falan bilmem ne hani o kadar değil kesinlikle hani bir daha açıp şarkıyı dinler misin Ne soruyor hayır dinlemem ama klibi bir daha izlesem yüksek ihtimalle ağlarım. Yani özellikle şunun herkes farkında değil mi, ee, son zamanlarda özellikle böyle trans, e, trans bireyler üzerine, trans birey mi demek doğrudur efendim, doğrudur diye tahmin ediyorum kusura bakmayın lütfen yani e, yanlış bir şekilde telaffuz ediyorsam da e, Trans bireylerle alakalı o kadar fazla nefret söylemi var ki, o kadar fazla var ki ama ya mesela buna yer verilmesi benim hoşuma gitti açıkçası. Çünkü gerçekten de ciddi ciddi e, insanlar trans oldukları için mezun oldukları bölümlerdeki işlerde çalışıyor. Gerçi artık hiçbirimiz işlerde çalışamıyoruz ama bir de ekstradan bu sebeple ayrıştırılıyorlar. E, kendi kendilerini hissettikleri cinsiyete ait olabilmek için e, bir ameliyat oluyorlar mesela. E, bu ameliyatı olabilmek için bile çok anormal kararlar ödemeleri gerekiyor. Bilemiyorum. Ben klibi çok beğendim. Sinirlenebilirsiniz isterseniz ama gerçekten klibi çok beğendim. Anıl hoş geldin, hoş geldin.